Merhaba, selamlar, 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 vallahi. <laughs> Minecraft kanalım, hoş geldiniz. Bugün beta sürümüne katıldık. Ama şimdi hayatta kalmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Bu arada çok gibi. Minecraft. Şunu şuraya koy. Kardeşim helikopter. Amca mekanda. Gümüş şimdi altın cebimde. Gümüş şimdi. Gümüş şimdi altın cebimde. Bence balta iç. Balta. Azıcık da kıralım şöyle. Şunu kır kır hadi ya. beş saat önce bitmiş. beş saat sonra. beş yıl sonra. beş years later. Şunu yap, şunu yap. Kır. Hadi gidelim. Aldık bunu, gidelim. Gidelim şimdi bu ağacı kıralım. Hatta madene inelim. İlk şuradan taş kıralım. Çok iyi olur. Şuradan bir çıkalım. İki dakika. Şimdi ya bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir bakayım.
Domuz mu bu? Ha, yeni sürümünde böyle değil mi? Eski sürümünde çok iyiydi. Taş kırılacak gibi oğlum. Ben neyse şurada bir taş kazma yapayım. Taş. Taş kılıç. Bu bundan. Şuradan. Ağaç kır. Kılıç. Tamam. Taşımaz. Üstünde alayım. Şimdi bildiğim maden bulalım. Maden, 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 maden. Bakayım buna vurunca bir şey olacak. Hiçbir şey. Maden, maden, neredesin maden? Bu benim yok ettiğim ağaç mı? Yok, benim etmedim. Bu adam bunun altından da maden çıkabiliyor. Şöyle dalalım. Bak taktik. Taktik yapıyorum. En komik taktik bu. Öleceğim. Öldüm. Efe boğuldu nerede? Ha, bu ağaç böyle bir ağaç vardı. Geldim ben. Buradan indim. Aha, bütün eşyalarım burada. Çiğ domuz kıyı. At bunu. Hadi kaç kaç kaç. Şimdi taş eşyalarım yok. Olamaz, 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 olamaz. Hızlı koşalım. Aha. Hadi taş kazım taktik alalım.
Şöyle şunları. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu da ilk bölüm. Ve ilk videom. Yeah. Aa, crafting table'ım yok oğlum. İlk son anda fark ettim. Maalesef böyle kaldı. Böyle iki tane alalım. Benim hem bura, burada şey var mı? Ne? Hem benim bu ne ya? Bu nasıl? Bu ne? Ha, böyle bir şey. Ama ben niye bu? Hadi bakalım. Nam nam nam. Fazladan kılıç yapayım. Başka da tahta şey yapayım. Desteğe kadar kazalım. Şunu alacağım ya. Şu daha hızlı. Bir demir çıktı artık. Şuradan mı çıksak? Şu. Çok değişik bir yerde doğdum. Bura nere ya? Benim bu adadan gitmem için tekne yapmam lazım bence. Şöyle. Lan elim dondu. Ağırlama. Ne yapıyorsun lan kardeş? Ne yapıyorsun lan kardeş?
Bence ben tekne yapayım. Ama yapmasam da. Bak geri atma arasını. Şunun mürekkebini alacağım. Bak. Bu ne lan? Gör, öldü şunu. Aa bak bu topa dönüşü değil mi? Mağara yok ya. Çikolata. Hmm, zombi gelecek şimdi. Neyse. Burada bitirelim. Ee, kaldığımız yerden devam etmesini istiyorsanız e, bir like atın. Bu kadar ve hoşçakalın ve bay bay. İyi.